Arkadaşlar merhaba. Size şimdi çok hızlı bir şekilde Civil üç D'de hiçbir bilgi sahibi olmadan e, yol projesi çizmeyi anlatacağım. Basit bir yol çizimi olarak anlatacağım. Siz bu mantıkları öğrendikten sonra hızlı bir şekilde kendinizi geliştirerek daha detaylı yol projelerini çizmeye başlayacaksınız. İlk önce hiç Civil üç D'yi bilmediğinizi varsaydığımdan dolayı e, başlayabilmeniz için bazı ayarlar var. Bunun için size bir link atacağım. O attığım linki nereye nasıl kopyalayacağınızı şimdi gösteriyorum. Şuradaki C işaretini tıklayıp Options diyoruz. Options dedikten sonra Template Setting'in yanındaki artıya tıklayıp e, şuradaki e, ilk sıradaki artıya basıyoruz. Şuna çift tıklıyoruz. Burada e, stiller var. Ben şu stil üzerinden çalışacağım. Bu da benim nokta ayarları stilim. Bunu şu anda anlatmayacağım. Şu stil üzerinden çalışacağım. Size bunu atacağım. Bunu buraya yapıştıracaksınız. Masa üstünce önce kopyalayın. Sonra bu sayfaya sağ tıklayın ve yapıştırın deyin. Şu anda bende yapıştırın çıkmıyor ama yapıştırın deyin. Ondan sonra da open deyin. Ama ben şu anda diyemiyorum. Cancel diyeceğim. Open diyeceksiniz. Apply diyeceksiniz. OK diyeceksiniz. Sonra yapacağınız işlem şu. Yeni bir sayfa açacaksınız buradan. Büyük ihtimal size burada bir soru soracak. Üst taraftakine tamam deyin. İlk çıkan e, sekmedeki üst taraftaki sekmeye tamam deyin. Sonra benim sayfa ayarlarım size gelecek. Bunun üzerinden devam ediyoruz şu anda. Yapmamız gereken ilk şey proje oluşturmadan önce yüzey oluşturmak. Surface var burada. Hemen yan tarafta. Eğer bu ekranda gözükmüyorsa şunlar kapalıdır. Bakın şunlar kapalıdır. Bunları açın. Sırayla bunları açın. Hepsini açın. Hepsi önünüzde açık olsun. Ee, Toolspace'de şuradan açayım. Önüme geldi. Şunu da kapatayım, birazdan açayım. Toolspace'de önüme geldi. Ee, Surface'e geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Create the Surface diyoruz. Yani yüzey oluşturmak demek. Yani create oluşturmak demek. Ne dedim? Arazi. Arazi yanlış yazdım. Arazi. Arazi dedim. Siz de benimdeki stilleri aldığınız için bu şekilde gelecek. T R eğriler ve üçgenler ve Bezier diyorsunuz. Okey. Bunları hiç bozmuyorsunuz. Sonra Surface'in yanındaki isim verdik. Niye Surface oluşmadı? Arazi dedik. Pardon. Arazi dedik. Okey dedik. Pardon. İki tane oluştu ya. Neyse, bir tanesini delete yapalım. Okey. Ee, Surface'in altında arazimiz oluştu. Arazinin yanındaki ikona tıklıyorum ve Definition ikonun yanındaki artıya tıklıyorum ve buradan Properties sekmesine gelip, pardon, Point Files, e, Files sekmesine gelip sağ tıklıyorum. Add diyorum. Add dedikten sonra burada artı ikonuna basıyorum. Artı ikonuna bastıktan sonra bu arada e, size de şu noktaları e, Yorumlar kısmına koyacağım. Oradan alırsınız. E, bunu ben şeyden kendim oluşturdum. Öyle bir yüzey yok normalde. Arazide çalışılmış bir yüzey değil. Yol çalışması diye bir yüzey oluşturdum kabaca. OK diyorsunuz. OK dedikten sonra bizden şey istiyor. East, North ve e, pro, şey Point Elevation, yani e, bizim nokta stillerimiz, nokta görünüşlerimiz. Y değerimiz, X değerimiz ve Z değerimiz. Neredeymiş bu? Burada Ümit, Name, X, Y, Z boşluk. Okey. Yani sizde direkt gelmediyse bunu bulacaksınız. Ümit, Name, X, Y, Z boşluk. Buradan. Her tıkladığınız zaman buradaki şeyler değişir. Geldik, tamam. Okey dedik. Şunu çok büyütmüşüz. Şöyle bir küçük ya da direkt tamam deyip. Mouse'un orta sekmesine çift tıklıyorum. Noktaları otomatik üçgenledi. Yani şuna sağ tıklayıp Object Viewer dersem üçüncü boyuttan arazinin nasıl gözüktüğünü görebilirsiniz. Böyle saçma sapan bir arazi. Bunu ben tamamen ee, şeyden oluşturdum aslında. Netcad'den oluşturdum. Netcad'deki e, yüzey oluştur diye bir sekme var. Doğru oluşturmuyor, saçmalıyor. Böyle bir arazi yok ama biz bunun üzerinde çalışacağımız, elimizde veri olsun diye yaptım. Çarpı ile çıkıyorum buradan. Arazimiz var. Ne lazım bize? Güzergah lazım bize. Güzergahı ne? AutoCAD'de nereden yapıyoruz? Home sekmesinde Alignment'ten yapıyoruz. Şuna tıkladım. İkoncuğa. Alignment Create the Tools. İlk sekmeyi tıkladım. İsim veriyorum. Diyorum ki güzergah. Güzel, güzergah. Bunları yine hiçbir şekilde bozmuyorum. T R kırmızı alignment grup ve e, uzantıları yine Ümit oluşturmuş bunu. E, arana ve ara e, geometrik noktalar. Tamam. Şimdi geldim. Yine bu önüme bir sekme çıktı. Buradaki sekmeye tıklıyorum. İkinci sıradaki tanjant targetler. Tıklıyorum. Şimdi güzergahımı oluşturacağım. Bunu niye seçtim? Bu otomatikman kendisi kurup oluşturuyor. Geldim bak şöyle yaptığım zaman bakın kurup oluşturuyor. Kurup oluştursun diye. Geldim. Saçmalıyorum şu anda. Tamamen kafama göre takılıyor. Sağ tıkladım. Sıfırdan başladı. bin beş yüz doksana kadar gitti. Güzergahımızı koyduk mu? Ne yapacağız şimdi? İkinci sırada en kesit oluşturmak. Özür diliyorum. Boy kesiti oluşturmak lazım. Boy kesitimizi oluşturacağız. Boy kesitimizi ne yapıyoruz? Yine bu ekran, ekrandayken profil. Profilin yanındaki sekmeye tıklayıp ilk sıradakine Create Surface Profile tıkladık. Arazi Add dedim, ekledim. Tıkladım üstüne. Bunlara basmıyorum.
Draw in Profile View diyorum. Tıkladım. Buradayken şunu seçin. İlk sıradaki T K G M an, ana grid on metreyi seçin. Ve ileri e, ayarlara gitmenize gerek yok. Buna isim de verebilirsiniz direkt. Şöyle diyebiliriz. Ne bu? E, boy kesit. Boy kesit tablosu. Burada Create Profile View diyorum. Ve ekrana tıklıyorum mouse'la. Ekrana benim boy profilimi attı gördüğünüz gibi. Kırıklı çıkıklı, inişli çıkışlı bir araziydi zaten. Boy profil boy profilli yaptıktan sonra artık bizim ne işimiz, e, neye ihtiyacımız var? Düşey profile. Yani kırmızı kota. Yolumuzun kotuna. Biz şimdi e, kotsuz bir boy profil geçirdik. Arazinin görünümü bu. Ama bu arazinin içinden bizim yolumuzu geçirmemiz lazım. Bunu nereden yapıyoruz? Bunu da şuradan yapıyoruz. E, profilden. İkinci sırada Profile Create Tools diyoruz. Geliyoruz. Burada bakın yanıyor zaten üstüne geldiğim zaman. Tıklıyorum. Buraya da isim olarak kırmızı kod da diyebilirsin. Kırmızı, yani yolumuz kırmızı. Sen istediğini diyebilirsin. Düşey geometri diyebilirsin. Aklına ne geliyorsa ama e, yolun kazısı yani kırmızıdır. Onları yine bozmuyorum. Aynı şekilde kalıyor. Okey diyorum. Yine geldim. Buradan ikinci sıradakini seçiyorum. Yine neydi bu? Kurp oluştursun diye. Düşey kurp oluştursun. Kırıklar oluşturmasın bana. Buradan yakaladım. Tamamen araziye göre gidiyorum yani. Hani siz buradan da gidebilirsiniz, buradan da gidebilirsiniz ama yaklaşık bir şekilde atarak gidiyorum. Yani bunun çalışması tamamen size ait. Burada yarma oluşturur, burada dolgu oluşturur. Şöyle bağlayabilirim. Gelip arazide böyle hafif hafif kırıklar da yapabilirim. Maksat kendimizi geliştirmek. Geliyorum, devam ediyorum, devam ediyorum abi. Şöyle şurada çok dolgu oluşturmasın. Geldim, geldim. Şurayı yakaladım. Geldim, son noktada bitirdim. Sağ tık yaptım. Yolumuz bu şekilde olacak. Yani araç bu yolda giderken bu, bu şekilde dalgalana dalgalana gidecek. Varsayın ki bir köy yolu. Köye çıkıyorsunuz yani. Şimdi şurayı düzenleyelim. Burada gördüğünüz gibi kırmızı kod yazmış ama kırmızı kodu arazi kodunun aynısını yazmış. Buraya kırmızı kodu yazdıralım. Ne yapıyorum? Yandı. Tıkladım üstüne. Sağ tıkladım. Ee, Profile View e, Properties dedim. Bant sekmesinde, burası bant sekmesi. Bant sekmesinde şu gereksiz sildim. Şu görmek istemiyorum, sildim. Yani şu anda. Onu da görmek istemiyorum, sildim. Bana ne lazım? İşte arazi kodu, kilometre ve kırmızı kod. Kırmızı kodu düzenleyecektik biz. Kırmızı kod en üstte şurada gördüğünüz gibi. Şu sekme. Geldim.
Araziydi. Tıkladım, kırmızı yaptım. Tıkladım, kırmızı yaptım. Apply dedim. Tamam dedim. Benim istediğim gibi şu anda düzenledi. Ne yaptı burada? Bu arazi kodu, bu benim kırmızı kodum gördüğünüz gibi. Onu yazdım. Şimdi yatay güzergahımı oluşturduğumuza göre bundan sonra eee, artık yolumuzu oluşturmaya başlamamız lazım. Şunu çarpıyla kapatıyorum. İşim kalmadı. Eee Assembly'ye geliyorum. Assembly'ye tıkladım şu yanındaki ikona. Create Assembly. Yani neydi? Oluşturmak. Ne yapacağız biz? Tip kesit oluşturacağız. Tip kesit. Yine bunları bozmuyorum. Tamam diyorum. Tip kesitimi ekrana tıklıyorum. Bu ne? Yolun güzergahı. Yani aks. Şimdi şu sağdaki e, ikonlar sen size çıkmadıysa şu. Şu sol taraftaki ikonla alakalı. Bakın. Yaktım geldi. Burada Generation'da şu Generation'da Link, Width and Slope tıklıyorum. Geldim. Buna tıkladım. Ne yaptı? Bana bir çizgi attı. Gelelim özelliklerine. Tıkladım. Pardon. Tıkladım. Sağ tıkladım. Ee, Properties dedim. Properties sekmesi buraya geldi. Siz de başka bir yerlerde de çıkabilir ama gelir. Properties sekmesi geldi. Aşağı doğru kaydırıyorum. Diyor ki width üç metreymiş. Yani yolumun benim sol tarafı üç metre. Ben bunu beş, on, on beş, yirmi, iki buçuk yapabilirim. Size kalmış. üç metre hiç bozmuyorum. yüzde iki eğim vermiş ama yukarıya doğru eğim vermiş. Ben bunu aşağıya doğru eğim vermesini istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir eğim oluştu. Yani yolun ekseninden yolun sol tarafına yüzde ikilik bir eğim oluşturdu. Şimdi yolun bir tarafını tanımlayalım. Sonra diğer tarafını tanımlayacağız. Onun bir de kısa yolu var. Onu da görmüş olacaksınız. Şimdi e, araziye oluşturmamız lazım. Yani araziyi görmesi için şöyle bir şeyimiz var. E, Generate'in altındaki e, conductor. E, conditional yani conditional cut or fill. Cut kesmek, fill doldurmak. Yani bunu otomatik algıla diyeceğiz. Tıkladım. Bu daireci tıkladım. Cut. Cut'ı oluşturduk. Geldim buraya. Bu beş metre olsun ki şu noktacıkları iyi görelim. Bu on metre, yüz metre yazmanız hiç önemli değil. bir metre yazmanız da önemli değil. Sadece şuradaki daireci görmek için e, bunu bu şekilde yaptım. Şimdi bir de bunun şeyini oluşturalım. Geldim aşağıya. Şunu da yine beş yapayım. Bunu da cut değil de fill yapayım. Geldim buraya. Tıkladım. Artık fill'imi de oluşturdum. Fill neydi? Dolgu. Cut neydi? Kesmek. Şimdi Otomatik olarak bizim çizdiğimizi oluşturacak. Yani e, ben bir kanal oluşturduysam dolgu varsa kanal oluşturacak. Dolgu yoksa e, şey pardon kazı varsa kanal oluşturacak. Dolgu varsa da ne çizdiysem onu yapacak. Şimdi önce bir kazıyı çizelim. Geldik tekrardan Generate'e. Link and e, Width and the Slope dedim. Şöyle bir tıkladım. Buraya bir V kanalı oluşturalım. Geldim, özelliğini seçtim. İndim buradan. Boyu neymiş? üç metre, bir metre yaptım. Ee, eğim verelim aşağıya. üç bölüyü nasıl yapıyoruz? Shift tuşuna basıp yanında iki nokta tuşu var ya Ç'nin yanındaki. Ona bastığın zaman iki nokta üst üste atıyor. Yani iki nokta üst üste atıyorsunuz. üç bölü iki oranında, pardon, şey olacaktı. Şuna eksi diyeyim. Eksi diyecektim. Unuttum. Özür diliyorum. Eksi dedim. üç bölü iki oranında bir kesim yaptım. Şimdi tabanını oluşturalım. Escape'e bastım. Yine aynı şekilde Link Width and Slope'a tıklıyorum. Tıkladım. Yine seçtim mouse'la. Geldim. üç metreyi nokta tabanı diyelim ki otuz santim olsun. Ee, eğim olmayacak. Düz olacak. Enter dedim. Çizdim. Sonra tekrardan Link and Slope'a tıkladım. Geldim. Tıkladım. Bunu yine mouse'la seçtim. Geldim buraya. Yine bir metre olsun. Bu sefer de üç bölü iki ve kanalımı oluşturdum. Şimdi V kanalımı oluşturduktan sonra bunu arazide bunu görmesi için, yani şevi görmesi için şurada Link Slope to Surface, yani yüzeye daya, yüzeye uzan. Bak şurada işaret yapmış. Yüzeye kadar git. Tıkladım. Ama yatay diyor. Ben araziyi düz değil de eğimli kesmesini istiyorum. Yine seçtim. Geldim buraya. E, properties'in üstünde aşağıya kaydırıyorum. Eğimim benim üç bölü iki olsun. Yukarıya doğru. Şimdi kazıda V kanal oluşturduk. Dolguda bir V kanal oluşturmayacağız. O yüzden direkt buna tıklıyorum. Geldim aşağıya. Escape dedim. Tekrardan seçtim. Ee, eksi üç bölü iki dedim. Araziyi aşağıya doğru, araziyi bulana kadar devam et dedim. Burada da V kanalı yaptıktan sonra araziyi bulana kadar kes dedim yukarıya kadar. Şimdi bunu yolun sağ tarafına tanımlıyoruz. Nasıl? Mouse'a tıklıyorum. Pardon. Mouse'a bir kere basıyorum. Çok oldu. Mouse'a bir kere basıyorum. Bu alanı seçtim. Şurada mirror var. Tıkladım. Buna tıkladım. Yolun sağını ve solunu şu anda oluşturduk.
Tip kesitimizi de oluşturduk. Bu saatten sonra ne yapacağız? Koridor. Yani yolumuzu çizdireceğiz. Biz dedik ki ben bu tip kesitte bana yol çizmeni istiyorum diye bir tane tip kesit çizdim. Şimdi devam ediyoruz. Koridor sekmesine geliyorum. Koridor diyorum. Koridoruma isim veriyorum. Artık koridor benim yolum. Yol, yol. Yol dediğim. Yol bir, yol iki, yol üç, bilmem bilmem kilometre arasındaki yol size kalmış tamamen. Geldim. Ney bu? Güzergah. Bu profil kırmızı. Araziyle işimiz yok. Artık profil kırmızı. Ee, ezen bir tip kesit. Target surface arazi. Okey. Bu ekrandayken şuradaki üç noktaya tıklıyoruz. Bu artık bizim e, yola atacak en kesit aralıkları. yirmi metrede düz yerlerde at. on metre, beş metre, beş metre. Tamamen size kalmış. yirmi beş otuza gidebiliriz ama sık atması her zaman daha iyidir. Tamam. Apply. Rebuild to, yani rebuild to corridor. Koridoru yenile, koridoru ıı, uygula gibi. Tıklıyorum. Artık koridorumuzu oluşturuyor. Sonra tamam diyorum. Şu an sekmeyle de kapatıyorum. Geldim. Gördüğünüz gibi koridorumuzu oluşturdu. Neden bu şekilde uzun uzun şevler attı? Çünkü arazim benim e, uydurulmuş bir arazi olduğu için, kafadan uydurulmuş bir arazi olduğu için çok fazla yüzey kot farkı olduğundan araziyi yakalamak için bu şekilde şevler oluşturdu. Arazimizi üçüncü boyuttan görmek için geliyorum üstüne, yandı, tıklıyorum. Sağ tık dedim. Object Viewer dediğim zaman arazimi üçüncü boyuttan görebilirim. Şu şekilde görebilirim. Gördüğünüz gibi biz ne istediysek onu oluşturdu. Bakın yarmalarda V kanalımızı oluşturdu. Dolgularda da direkt e, aşağıya doğru doldurdu. Ne demiştik biz? Araziyi yakalayana kadar devam et. Demek ki burada araziyi yakalamış. Burada da araziyi yakalamış. Dolguda araziyi yakalamış. Yarmada araziyi yakalamış. Burada daha yukarıda araziyi yakalamış. Burada daha aşağıda araziyi yakalamış. Hele hele şurada çok fazla doldurmuş. Burada çok fazla yarmış. Bakayım yarma mı bu? Evet. Yarma. Çok aşırı derecede burada da görünüş itibariyle evet burada çok acayip bir şekilde araziyi kesmiş. Arazimizi de bu şekilde oluşturduk mu? Yol profilimizi oluşturduk. Bundan sonra ne yapacağız?
Ee, bundan sonra şunu yapabiliriz. Direkt noktalarımızı oluşturabiliriz. Nasıl yapıyoruz? Geldim. Üzeri yanıyor zaten geldiğiniz zaman. Tıkladım. Tıkladığım andan itibaren AutoCAD şurada bir bana menü açtı. Şu menüde Launchpad. Launchpad'e tıklıyorum. Point from Corridor diyor. For Entire Corridor sekmesine tıklayıp yani hepsini istiyorum. OK diyorum. Şimdi noktalarımızı oluşturduk. Bütün bize lazım olan noktaları bize at. Gördüğünüz gibi noktalarımız atıldı. Şimdi bu noktaları nereden göreceğiz? Bu noktaları, şunu kapatıyorum. Şunu yukarıya kaydırıyorum. Point. Ee, all point. Hepsini görür. Point group bu noktaların ismi. Biz orada isim vermeyi unuttuk. Buna isim verebilirdik orada. Hatta burada verebiliyor muyuz bakayım? Properties dersem. Evet. Diyelim ki yol noktaları. Apply. Tamam. Yol noktaları. Yani şöyle söyleyeyim. Bu şuradaki noktalar yol noktaları. All point de hepsi demek. Yani burada üç dört çeşit, beş altı çeşit noktaların olabilirdi. Bu noktalayı listeleme. Yani Netcad'den bilen arkadaşlar tabakalandırma gibi de düşünebilirsiniz. Bu tabakanın altında hepsi yani. Bu sekmenin altında. Yol sekmesinin altında. All Point de bütün arazideki noktaları gösterir. Yani bunun dışında noktalar da atsam buraya düşecek. Şimdi bunları dışarıya aktarmaya göstereyim size arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. Export Point. Buradan Y, X, Z boşlukla ayrılmış olarak dışarıya atacağız. Şuradan sizde şeydeyse şuradan seçiyorsunuz. Y, X, Z boşlukla ayrılmış. Şuradaki sayfa arama ikonuna tıklayıp bunu nereye atmak istediğinizi soruyor. İsim veriyorsun. Yol bir, iki, üç, beş size kalmış. N C N gitmesini istiyorsan nokta N C N demen yeterli. Open dersin, tamam dersin. Evet, aynısından varmış. O yüzden soruyor. Ben evet üstüne yaz dedim. Şurada masa üstünde geldik. Yol bir olarak bütün noktalarımız gözüküyor. Tekrardan Civil üç D'ye geri dönüyorum. Ee, yolumuzu oluşturduk. Noktalarımızı attık. Yol yüzeyini şu anda şey yapmadık. Ee, yüzey oluşturmadık. Yani yol yüzeyimiz oluşmadı. Şu gördüğünüz çizgiler e, feature line olarak geçiyor. Yani şu şekilde yüzey değil. Mesela burası benim arazi yüzeyim.
Object Viewer dediğim zaman dolgulu bir şekilde gösteriyor gördüğünüz gibi. Ama ben yol yolu seçtiğim zaman, Object Viewer dediğim zaman dolgulu göstermiyor. Sadece çizgi gösteriyor. Şimdi bunu da ne yapacağız? Üçgenleteceğiz. Tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Ee, corridor Surface, Corridor Surface diyorum. Bu ekranda, Surface ekranında şuradaki sekmeye tıklıyorum. Datum diyorum. Bottom link diyorum. Bunu dedikten sonra artı ikonuna basıyorum. Artı ikonuna bastıktan sonra da Bundle'la geliyorum. Bundle'dayken sağ tıklıyorum. Şu yol on iki olarak isim vermiş. Koridor, yani ilk sıradaki bundle'a tıklıyorum. Apply diyorum. Rebuild the corridor, yani koridoru yenile anlamında. Tamam diyorum. Artık gördüğünüz gibi arazimizi oluşturdum. Mesela şimdi şunu görmek istemiyoruz. Bu neydi bizim? Normal arazimizdi. Geliyorum. Sağ tıklıyorum. Edit Surface diyorum. Edit Surface değil, pardon. Surface Properties diyorum. Surface Properties diyorum. Şuradaki Surface stili ne diyelim? Ee, tüm katmanlar kapalı diyelim. Apply. Surface, yani araziyi kapattım. Sadece önümüzde yol kaldı. Şimdi şöyle, pardon, seçemedim ki. Seçtim. Sağ tıkladım. Object Viewer dedim. Artık yolumuzu da üçgenlediği için dolgulu bir şekilde gösteriyor. Buradan görünüşünü değiştirebilirsiniz gibi. X-ray gibi. Ben en çok şu şeyi seviyorum, katmanı dolgulu olarak gösteriyor. Siz istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Şimdi biz ne yaptık? Aslında şu anda ben arazi yüzeyim de arkada ama gözükmüyor. AutoCAD'in böyle güzellikleri var. Bu burada çalışıyor ama biz görmüyoruz. Şimdi e, ne yapalım? Arazi yüzeyimizi de oluşturduk. Bir de şey yapalım. E, en kesit oluşturalım. En kesiti nereden yapacağız? En kesiti de yine bu ekrandayken Simple Lines'tan, Simple Lines'tan yapacağım. Tıkladım. Karecik çıktı. Ekranda Space veya Enter'a basıyorsunuz. Güzergah. Okey. Şimdi biz Araziden değil. Burada yol ve yol on iki diye iki tane şey çıktı. Arazi dinamik da isim verirken bir hata yapmışız. Yol muydu? Yol on iki işte. Civil üç D'nin de güzel ve kötü yanları bu. Eh, hangisi acaba? Yol on iki. Yol, yol mu dedik biz buna ya? Yol dedik herhalde. Bir dakika, pardon. Bunun ismi neymiş? Şurada mı? Ha, yol on iki. Özür diliyorum. Burada yazıyor zaten yanında. Yol on iki. Yol on iki arazi modülü üzerinde çalışma yapacağız. Buna da isim verelim yine. Ee, enkesit. Enkesit diyelim. Okey. Yine bu gördüğünüz gibi bir ekran geldi burada. Bu ekrandayken şu sekmeye tıklayıp üst taraftakini seçiyoruz. Burada ne diyor bize? elli metrede bir en kesit. Yani elli metre uzunluğunda en kesit atlıyor. Ben bunu yetmiş yapayım. Araziyi tam kessin. Tam bilemiyorum arazinin uzunluğunu. Bunu da yetmiş yapayım. Sağa ve sola. Ve diyeyim ki bana beş metrede bir kesitler oluştur. Tamam diyorum. Oluşturacak şimdi. Bekliyoruz. Evet. En kesitimizi attı. beş metrede bir. Ama bizim tabii burada bir hatamız oldu. Orada düzenlemeyi yap, yaparken bir hatamız oldu. Ee, şu gerçi kesse de önemli değil. Bu benim şeyimin içinde değil. Ee, sen söyle, siz söyleyin. Arazi modelimin içinde değil. Yani normalde arazi modelimin içinde olsaydı burada kesitler iç içe girecekti. Ama önemli değil. Burada arazimin içinde olmadığı için sıkıntı yok. Hatta burada boy kes, en kesitimin boyu kurtarmamış. Yani ben yetmiş yapmama rağmen demek ki yüz falan yapmam gerekiyormuş ki e, bunu kurtarabilsin. Neyse, amacımız zaten e, eğitim videosu. Devam edelim. Şimdi biz en kesitlerimizi attık. En kesiti bir de ekrana çizdirelim. En kesiti ekranı nereden çizdiriyoruz? Şuradan. Section View. Sağ tıklıyorum. Create Multi Views. Üzerinde biraz daha durursam zaten toplu olarak en kesitleri çiz. Çizileceğini gösteren bir resim çıkıyor. Tıklıyorum. Güzergahtan olacak. Buna yine bir isim verelim. İsmi de en kesit e, çizim. En kesit çizim. Create diyorum. İşte ekranın boş bir kısmına tıklıyorum. Bir sürü en kesit olduğu için biraz işlem yapıyor. Bir sürü en kesit çizdirince biraz kastı.
Gördüğünüz gibi V kanalımı oluşturmuş. Şu şekilde V kanalımı oluşturmuş. Biraz daha ileri bölgelere gidelim. Burada yarmış. V kanalımı oluşturmuş şu şekilde araziyi. Dolgulu olan yerler de vardı. Onlara da bir bakalım. Mesela burayı da yarmış, kurtarmış. Sıkıntı yok. Burayı da yarmış. Dolguya girdiği yerleri görmek istiyorum. Profil üzerinde ama henüz denk gelemedim. Evet. Burada bir kısmını yarmış arazinin, bir kısmını da bu şekilde doldurmuş. Yani biz orada şey tanımlamıştık ya, bir e, simge. Yani araziyi kesene kadar devam et. Bak, araziyi kesene kadar uzatmış. Bu şekilde kesmiş. Şey de tanımlayabilirdik. Yani ilerleyen e, videolarda onları da yapacağım. Buraya palyeler de tanımlayabiliriz. Ama ben şu anda çok basit düzeyde anlattığım için bu şekilde en basit şekliyle anlattım. Civil üç D'de yol projesi bu şekilde çiziliyor. Bir sonraki videoda size e, kübaj hesabını, yani bu yapmış olduğumuz işlem üzerinde ne kadar bir yarma olduğunu ve e, daha sonraki videolarda da işte daha detaylı e, yol profillerini, e, tip kesitlerini çizmeyi anlatacağım. Herkese kolay gelsin.